Ülkemizde buğday ve arpa hasadı yoğun bir şekilde devam ediyor. TÜİK verilerine göre bu yıl geçen yıla göre buğday üretiminin %3.8 oranında artarak 20,5 milyon ton, arpa üretiminin %1.2 oranında artarak 8.6 milyon ton olacağı tahmin ediliyor. Rekoltenin artması olumlu olmakla birlikte serbest piyasada fiyatların düşük seyretmesiyle bazı bölgelerde sanayicilerin ve tüccarların çiftçiden ürünü almak istememesi çiftçilerimizi mağdur ediyor. Toprak Mahsulleri Ofisi hasadın bitmek üzere olduğu ve hasadın yeni başladığı bölgelerde randevu sisteminde yaşanan sorunları gidererek acilen alım yapmalıdır. Hasadın başlamadığı bölgelerde ise tedbirlerini almalıdır. 2022-23 döneminde özellikle Ekim-Ocak aylarında, hatta Şubat ayının sonuna kadar yağışların ülke genelinde yetersiz olması, kuraklık endişesi ve yurt dışı fiyatlarının düşük seyretmesi ilk 5 ayda 6,5 milyon ton buğday ithalatı gerçekleştirilmesine neden oldu. Diğer taraftan geç de olsa gümrük vergi oranlarının hasadın başlamasına sayılı günler kala Mayıs ayı itibarıyla tekrardan %30'a çıkarılması buğday üretiminin yoğun olduğu birçok bölgede depoların dolmasını engelleyemedi. Bu durum serbest piyasada fiyatların düşük seyretmesine neden oldu. Toprak Mahsulleri Ofisi alım fiyatını prim hariç makarnalık buğday için ton başına 9.000 lira, ekmeklik buğday için ton başına 8.250 lira, arpa için ton başına 7.000 lira olarak açıkladı. Toprak Mahsulleri Ofisi satış fiyatını makarnalık buğday için ton başına 10.200 lira, ekmeklik buğday için satış fiyatını 9.350 lira, arpa için satış fiyatını 7.725 lira olarak belirledi. Açıklanan bu fiyatlara rağmen serbest piyasada fiyatlar ortalama olarak makarnalık buğday için ton başına 8.079 lira, ekmeklik buğday için ton başına 6.982 lira, arpa için ise ton başına 5.697 lira seviyesindedir. Bu konuda birliğimize ve ziraat odalarımıza çiftçilerimizden yoğun şikayetler geliyor. Serbest piyasadaki fiyatlar bölgesel olarak bazı yerlerde maliyetin altında kalıyor. Bazı bölgelerde ise ancak maliyeti karşılıyor. Bu durum sürdürülebilir değildir ve çiftçinin üretimden uzaklaşmasına neden olmaktadır. Toprak Mahsulleri Ofisi acilen etkili alım politikasını güçlendirerek piyasaya da hakimiyet sağlamalıdır.
Toprak Mahsulleri Ofisi hızlı alım ve erken ödeme yaparak piyasa fiyatlarını yükseltmelidir. Üreticilerimizin lehine olacak şekilde bu durum acilen düzeltilmelidir. Bundan başka çaremiz yoktur. Çiftçilerimiz ürününü düşük fiyat veren tüccar veya diğer piyasa aktörleri yerine Toprak Mahsulleri Ofisi'ne satmak istiyor. Toprak Mahsulleri Ofisi acilen alım merkezlerini artırarak gerekirse yığma olarak alım yapmalı ve çiftçilerimizi tüccarın insafına bırakmamalıdır. Ayrıca Toprak Mahsulleri Ofisi'ne ürün satma imkanı olan çiftçilerimizin hesabına bir ay sonra değil de 15 gün içerisinde ödeme yapılırsa piyasada çiftçinin ürününü yok pahasına almak isteyen fırsatçılara engel olacaktır. Tarım Kredi Kooperatifleri ve Türk Şeker'de geçmiş yıllarda olduğu gibi hububat alımında devreye sokulmalıdır. Girdi fiyatları sürekli artış gösteriyor. Üreticilerimizin önümüzdeki sezon için yeterli girdi temin edebilmesi ürünü değerinden satıp yeterli para kazanmasına bağlıdır.